Saygın bir işadamı. Varilde, buzlukta, yatak altında bulunan cesetler. Yalnız avlanan bir kurt ve adım adım ölüme götüren para hırsı. Karşınızda insani zaaflarla beslenen, acımasız ve son derece akıllı bir ölüm makinesi. İyi seyirler. beş Şubat bin dokuz yüz seksen. Yer Jersey City. Şehre yakın bir yerde alelade bir varilin içinde kurşun delikleriyle dolu bir erkek cesedi bulundu. Cesedin yerel bir dolandırıcı olan George Melibrand'e ait olduğu tespit edildi. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz seksen iki. Yer Bergen beldesi. Bir yol kenarı otelinin mütevazı odasını tutan müşterilerin kötü kokudan şikayet etmesi üzerine odayı araştıran otel görevlisi yatağın altında çürümeye başlayan bir erkek cesedi buldu. Bu kişi Gary Smith'ti. Cesedin uzun zamandır yatağın altında olduğu anlaşılıyordu. Günlerdir her gece kiralanan odada kalanlar kötü kokuyu fark etmelerine rağmen yatağın altına bakmayı akıl edememişlerdi. Mayıs bin dokuz yüz seksen üç. Yer West Milford. Clinton Caddesi'nde günlük gezintisini yapan bir bisikletli, ağacın tepesine tüneyen bir akbabayı fark etmişti. Bu ilginç hayvanı incelemek için ağaca yaklaşınca ağacın altında kanlı bir çöp torbası görmüştü. Yakından bakınca da torbadan bir insan başı sarktığını fark etmişti. Otopsiyi gerçekleştiren doktor, boyundaki ip izlerinden ölüm nedeninin iple boğulma olduğunu tespit etmiş ve omuzla göğüsteki lekelerin karbon monoksit zehirlenmesinden kaynaklandığını açıklamıştı. Cesedin üzerinden çıkan cüzdanda bulunan otel faturası ve aile fotoğrafları sayesinde ölen kişinin Daniel Deppner olduğu anlaşıldı. Eylül bin dokuz yüz seksen üç. Yer New Jersey. Eyalet sınırının üç mil kuzeyindeki Rockland beldesinin ormanlık kesiminde bantlarla bağlanıp naylon poşetlere sarılmış bir erkek cesedi bulundu. Kafasında tek bir mermi deliği vardı. İlk belirtiler adamın kısa süre önce öldüğünü gösteriyordu ama adli tabip Frederick Zugibe otopsi yaparken iki garip olguyu ortaya çıkardı.
Cesedin iç organları tazeydi ve çürümeye dışarıdan başlamıştı. Bu da olması gereken doğal sürecin tam tersiydi. Kalbini kontrol edince bulduğu buz kristalleri, katilin ölüm zamanını gizlemek için cesedi dondurduğundan şüphelenmesine neden oldu. Eğer cesedin buzları ormana bırakılmadan önce çözülmüş olsaydı, bu bulgu asla ortaya çıkmayacaktı. Ellerin su ve gliserin karışımına sokulup parmakların nemlenmesi sağlanarak parmak izleri alınınca, maktulün bir Temmuz bin dokuz yüz seksen bir yılında kaybolan Louis Mesgay adlı elli yaşındaki Pensilvanyalı bir dükkan sahibine ait olduğu ortaya çıktı. Üzerinde kaybolduğu günkü giysileri olduğundan aslında o tarihte öldürüldüğü, iki yıl boyunca donmuş halde saklandıktan sonra ormana bırakıldığı tespit edilince, katilin hiç de sıradan biri olmadığını anladılar. Peki bu talihsiz insanları, hatta sonradan anlaşılacağı üzere çok daha fazlasını birbirine bağlayan sır neydi? Cevap için tam otuz beş yıl öncesine dönmemiz gerekiyor. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında on üç yaşında bir çocuk, kendisine bir süredir zorbalık yapan The Project Boys olarak bilinen küçük bir genç çetesinin lideri Charlie Lane'den yediği dayakların canına tak ettiğine karar verdi ve onu pusuya düşürerek öldürene kadar dövdü. Güney Jersey'de bir köprüde tanınmasın diye dişlerini çekti ve parmak uçlarını baltayla kesti. Çocuk daha sonra çöp kutusundan metal bir direk aldı ve çetedeki diğer çocukları da dövdü. Lane'in cesedi hiç bulunamadı. Bu çocuğa tekrar döneceğiz. Biz şimdi seksenlere geri gelelim ve iki yıl boyunca buz içinde bekletilen cesetle Louis Mesgay ile devam edelim. Yapılan soruşturma sonunda Mesgay'in kaybolduğu tarihte belli sayıda video kaset almak üzere New Jersey'li bir iş adamıyla randevusu olduğu belirlendi. Tedbirli bir insan olan Mesgay, bu alışveriş için gerekli olan doksan beş bin doları Ford minibüsünün gizli bir bölmesine saklamıştı. Daha sonra minibüs terk edilmiş olarak bulunduğu zaman paranın yerinde olmadığı anlaşıldı. Telefon kayıtları Mesgay'in iş yaptığı kişinin Richard Kuklinski olduğunu gösteriyordu. Kırklı yaşlarının sonuna yaklaşmış, sakallı iri yarı bir adam olan Kuklinski, kendisini saygın bir iş adamı, bir para spekülatörü olarak tanıtırdı. Bisikletli adamın ağacın yanında çöp poşetinde cesedini bulduğu Daniel Deppner'ı hatırladınız mı?
Yapılan araştırma sonucu onun da Kuklinski ile iş yaptığının anlaşılması uzun sürmedi. Cinayetleri araştıran dedektiflerin Deppner ve otelde yatağın altında cesedi bulunan Smith'in Kuklinski'nin yakın adamları olduğunu tespit etmeleri de zor olmadı. Onunla yolu kesişenlerin ya öldüğünü ya da bir şekilde ortadan kaybolduğunu gören polis teşkilatı, adamın bir ölüm makinesi olduğuna kanaat getirdi ama ellerinde mahkemeye sunacak en küçük bir delil yoktu. Richard Leonard Kuklinski. Polonya kökenli Stanley ve Anna Kuklinski'nin dört çocuğundan ikincisiydi. Kuklinski, on bir Nisan bin dokuz yüz otuz beşte New Jersey, Jersey City'de doğdu. Stanley Kuklinski bir demir yolunda fren görevlisiydi. Karısını ve çocuklarını düzenli olarak döven bir alkolikti. Annesi Anna ise bir et işleme fabrikasında çalışıyordu. Son derece katı ve dindar bir Katolikti. O da sık sık Richard'ı döverdi. Kuklinski beş yaşındayken ağabeyi Florian babasından yediği dayaklardan biri sırasında öldü. Oğlunun öldüğünü gören Stanley, Anna'ya hastaneyi aramasını ve Florian'ın merdivenlerden düşüp kafasını çarptığını söylemesini emretti. Daha sonra Stanley ailesini terk etti ve Richard o günden sonra başının çaresine bakmak zorunda kaldı. Kuklinski'nin onlar da ebeveynleri tarafından dövülen Roberta adında bir küçük kız kardeşi ve daha sonra on iki yaşındaki bir kıza tecavüz edip öldürmekten suçlu bulunacak olan Joseph adında bir erkek kardeşi de vardı. İşte daha önce sözünü ettiğimiz on üç yaşındaki çocuk Richard Leonard Kuklinski'ydi ve böyle bir aile ortamında büyümüştü. Daha sonra evlenmiş, iki kız çocuk sahibi olmuştu, çevresine mutlu bir aile görüntüsü veriyordu. bin dokuz yüz seksen altı yılına geri dönelim. Kuklinski'yi mahkum edecek herhangi bir kanıt olmadığından ajanlar onu yakalamanın tek yolunun tuzak kurmak olduğuna kanaat getirdi ve alkol, tütün ve ateşli silahlar bürosu ajanlarından Dominic Polifrone, Buz Adam Operasyonu adı verilen bir tuzak için kılık değiştirip Kuklinski ile temas kurdu. İlk çekingenliği üzerinden attıktan sonra ajan, Kuklinski'ye otuz bir bin beş yüz dolardan on kilo kokain bulabileceğini söyledi. Ayrıca baş ağrıtan zengin bir çocuktan nasıl kurtulabileceği konusunu gündeme getirdi.
Kuklinski bu konuda siyanürün üzerine olmadığını, son derece sessiz, gürültü çıkarmıyor. Hatta piyasada sprey şeklinde olanları bile var. Birinin suratına sıkıyorsun ve derhal uykuya dalıyor cümleleriyle gayet neşeli bir tarzda açıkladı ama bilmediği şey söylediklerinin son derece net bir şekilde kaydedildiğiydi. Hatta malzemeyi denemek için sokakta rastgele birini nasıl öldürdüğünü bile anlattı. Burnunu mendille örtüp hapşırıyormuş gibi yaparak kendi halinde yolda yürüyen bir adamın yüzüne spreyi sıkıvermişti. Adam düşüp ölünce de herkes kalp krizinden öldüğünü düşünmüştü. En iyi yöntem spreyi direkt burnuna sıkmak dedi Kuklinski. Soluk aldığı anda öteki dünyayı boylayacaktır. Kuklinski'nin siyanür stokları bittiği için Polifrone bu zehri bulacağını söyledi ve on yedi Aralık bin dokuz yüz seksen altı gecesi New Jersey kavşağındaki kamyoncu barında buluştular. Anlaştıkları gibi Polifrone üç adet yumurtalı sandviç ve içinde siyanür olduğunu söylediği bir kavanoz getirmişti. Yapılan plana göre zengin çocukla bir motelde buluşacaklar ve onu zehirleyeceklerdi. Ancak kavanozda siyanür değil, kinin vardı. Kuklinski sandviçleri hazırlarken otel odasını gözetleyen ajanlar Polifrone'nin hayatı için endişelendi. Tutuklamayı bir an önce gerçekleştirmeye karar vererek Kuklinski'yi kıskıvrak yakaladılar. Sandviçleri inceleyen toksikoloji bölümü, tahmin edildiği üzere Polifrone için hazırlanan sandviçte kinin olduğunu ortaya çıkardı. Dava yirmi beş Ocak bin dokuz yüz seksen sekizde başladı ve Kuklinski beş ayrı cinayetle suçlandı. Savcılığın elinde yalnızca ikinci derece kanıtlar vardı ve savunma makamı Kuklinski'nin övünmek için bu cinayetleri üstlendiğini, zehirlenerek öldüğü iddia edilen Smith ile Debnar'ın cesetlerinde siyanür kalıntısı ortaya çıkmadığını iddia etti. Savcılık bu iddiayı çürütmesi için New York Adli Tıp Yetkilisi Doktor Michael Baden'ı tanık kürsüsüne çağırdı. Doktor, siyanürün insan bedeninde son hızla karbon ve nitrojene dönüştüğünü ve birkaç günde arkasında hiçbir iz bırakmadığını anlatarak neden bu denli işe yarayan bir cinayet yöntemi olarak kabul edildiğini açıkladı. Ayrıca acı bademi andıran keskin kokusu ölüm yeni gerçekleşmişse algılanabiliyordu, ancak çürüme başlamışsa kayboluyordu.
Ama doktor savunmanın ve Kuklinski'nin de hiç beklemediği çok önemli bir ayrıntıyı da anlattı. Siyanürün tümüyle iz bırakmadığı söylenemezdi. Tendeki belirgin kırmızı lekeler zehrin varlığını kanıtlardı. Smith ile Deppner'ın cesetlerinde de bu lekelerden vardı ve doktor bunları jüriye göstererek iddiasını destekledi. İki ortağını öldürmekten suçlu bulunan Kuklinski, yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz seksen sekizde ölüm cezasına çarptırıldı. Daha sonra da Malibrandt, Mesgey ve Hoffman'ı da öldürdüğünü itiraf etti. Onun Sopranos dizisine nasıl ilham verdiği konusuna gelince, cinayet sadece hobisi değildi. Bu konuda ciddi bir kariyeri de vardı. Gangster Roy DeMeo ile olan ilişkisi, Gambino suç ailesiyle yakınlaşmasını ve sonrasında ortak yapılan işleri doğurdu. Kuklinski, biri pornografik kaset korsanlığı olmak üzere bu suç ailesi için soygun dahil pek çok görev yaptığını söyledi. Ama çok geçmeden öldürme yeteneği fark edildi ve iri yarı ve dövmelerle kaplı bedeni sayesinde arkadaşları arasında öne çıktı. Ve DeMeo bir gün bağlılığını test etmeye karar verdi. Arabasıyla onu dışarı çıkardı ve bir sokağa park ettiler. DeMeo rastgele bir hedef seçti ve Kuklinski'ye onu öldürmesini söyledi. Bu hedef köpeğini gezdiren ve tek suçu yanlış zamanda, yanlış yerde bulunmak olan şanssız bir adamdı. Kuklinski emri sorgulamadan indi ve adama doğru yürüdü. Yanından geçerken döndü ve adamı başının arkasından vurdu. O andan itibaren Kuklinski, DeMeo'nun favori adamı oldu. Kuklinski, sonraki otuz yıl içinde çok sayıda insanı silahla vurma, çıplak elle boğma, bıçaklama, zehirleme gibi pek çok yöntemle öldürdü. Kesin sayı yetkililer tarafından hiçbir zaman belirlenemedi ve Kuklinski çeşitli zamanlarda otuz üç ila iki yüz arasında kişiyi öldürdüğünü iddia etti. Çabuk öldürdüğü ve toksikoloji testlerinde tespit edilmesi zor olduğu için siyanür kullanımını tercih ediyordu. Enjeksiyonla bir kişinin yemeğine koyarak, spreyle veya sadece kurbanın derisine dökerek çeşitli şekillerde uygulardı. Bir cesedi atmanın en sevdiği yöntemlerinden biri, onu elli beş galonluk bir yağ variline yerleştirmekti. Diğer imha yöntemleri arasında parçalama, gömme veya cesedi bir arabanın bagajına koyma ve bir hurdalıkta ezdirme yer alıyordu.
Ayrıca birden fazla kez cesetleri park banklarında oturur halde bıraktığını iddia etti. Tek kişilik ölüm makinesi gibi çalışan bu tüyler ürpertici katil Buz Adam Kuklinski, yetmiş yaşındayken beş Mart iki bin altı gece yarısı bir on beşte öldü. O sırada New Jersey, Trenton'daki Saint Francis Tıp Merkezi'nde güvenli bir kanattaydı ancak ölümü şüpheli bulundu. Kuklinski'nin Gambino suç ailesinin eski patronu Sammy Gravano'nun kendisine New York Polis Departmanı dedektifi Peter Calabro'yu öldürmesini emrettiğine dair ifade vermesi planlanmıştı. Kuklinski, on dört Mart bin dokuz yüz seksen gecesi Calabro'yu pompalı tüfekle öldürdüğünü itiraf etmiş, ancak onun polis memuru olduğunu bilmediğini söylemişti. Alkolik bir baba, sorunlu bir anne, zor geçen bir çocukluk. Sizce Kuklinski'yi bir canavara çeviren şey babasından kalan genetik miras mı, sorunlu ailesinden kaynaklanan travmatik çocukluğu mu, yoksa içinde yetiştiği çevre mi? Konu hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. İçeriğimizi beğendiyseniz abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı ve sonrasında da sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Zira işlenen her suç bünyesinde pek çok ders barındırır.